Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte gerçek hayat moduna devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Kezel Ada'dan kurtuldu. Lakin arkadaşlar beş yıl geçti. beş koca yıl. O lanetli adada beş yıl geçirdim. beş yılın sonunda evimize geri dönüyoruz arkadaşlar. Bu arada hikayeyi ileride daha iyi anlayacaksınız. Ara sıra karakter flashbackleri yaşayacak. Yani böyle bir geri gidecek, geri gelecek, böyle bir hafızaları gelecek yani. Oradan kesitler atacağım adadan. Gördüğünüz gibi bu dayı beni buldu. Allah razı olsun, kendisi beni adadan kurtardı. Kendisi balıkçıymış. İsviçre'ye gidiyormuş aslında. İsviçreli bilim adamları değil, İsviçreli balıkçılar kurtardı beni. Gördüğünüz gibi <laughs> sağ olsun şimdi şehire atacak beni. Allah razı olsun. Kezel'i görüyorsunuz. Bayağı değişti. Kezel karakteristik olarak da değişti. Saçları falan da kazıtmış, Allah'ım yarabbim. Bakalım bizimkiler ne yapıyor abi? Bizimkilerin hayatları ne durumda? Ramiz dayı ne yapıyordur acaba? Kuzey falan ne yapıyordur? Kızım falan büyümüştür muhtemelen. Çünkü dediğim gibi beş yıl geçti. beş koca yıl baba. beş yılda neler olmuştur neler yani. Birader biraz daha hızlı sürsene ya. Gerçi beş yıl bekledin, bir saat daha bekleyiverdi mi? Deniz bayağı bugün bir harekette anlamadım abi, baksanıza. Zar zor gidiyoruz yani. Neyse, adada çok kötü günlerim oldu arkadaşlar. Onlar da göreceksiniz yani. Zar zor bayağı sıkıntılı günler yaşadık. Çiyanlarla miyanlarla yaşadım. Sıkıntılı oldu. Dayı dikkat et, devirme vallahi bak. Çocuklara kadar geldim yani, ölmek istemiyorum şimdi. Ramiz beni bir sağ görsün. Oh ulan, sonunda Ramiz'in evine gelmeyi başardık abi. Sağ olsun birader beni oraya kadar atacak. Çok da iyi niyetli bir adammış lan. Oğlum dikkat et. Lan dikkat et lan. Aa bir şey olmadı abi. Orada az önce mercan mı var? Aa vallahi oldu. Geminin altının ağzına sıçtın. Geminin altının ağzı, evet. Geldik. Allah. Ramiz bakalım şaşıracak mı abi? Yine ölmedim ya. <laughs> Bayağı şaşıracaktır. Ulan geleni gideni var, baksanıza orada araba gidiyor abi. Eyvallah birader. Sağ ol, tamam tamam tamam, sağ ol sağ ol, çok girdin. Çok soktun, çek biraz. Dur ben ineyim artık abi, vallahi sinirlendi galiba adam. Sağ ol birader, sağ ol. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz, sen gide dur. Vallahi gidiyor abi. Görüşürüz birader. Kendine dikkat et, eyvallah, adamsın lan. Beni bıraktı abi. İşte İsviçreli balık adamları. <laughs> İsviçreli balıkçılar abi. Bilim adamlarından hayır yok. Balıkçılara kaldık. Oğlum Kezel de bir cins oldu lan. Normalde saçlarımız var arkadaşlar. Kel değiliz, korkmayın. Yani sadece kazıtmış durumdayız. Ondan bir sıkıntı olmaz. Uzar yani, yakında uzar herhalde. Bakalım Ramiz şaşıracak mı? Hayırdır lan, boya moya almış abi. Ramiz işe girişti galiba. Ne oluyor ya? Baksanıza normalde boş boş estetik yapıyordu. Artık gemilere falan estetik yapmaya başlamış. Ramiz. Ramiz çık Ramiz dışarı. Ramiz.
Ramiz çık lan dışarı. Hadi Ramiz ben geldim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum siz nereden çıktınız? Aa, çoluklu çocuklu komiser. Hayırdır ya komiserim, Ramiz dayı sizi partiye falan davet etti. Ramiz çık dışarı Ramiz. Bu karı kız senin işin olsa gerek Ramiz. Çoluklu çocuklu adamı da karıştırmışsın Ramiz ya. Ke Ke Kezel Bey siz değil misiniz ya? Bu çoluğum çocuğum var benim. Bana siz öldünüz demişlerdi ya. Ramiz Bey mi? Beş yıl geçti arada, sizin haberiniz yok mu yani? Ramiz Bey yalan oldu artık piyasalardan Kezel Bey. O karı giyinik gelmemiş, orada bir sıkıntı oldu. <laughs> Hemen giydirdim, sıkıntı yapmayın. Ya oğlum ne diyorsun sen Ramiz dayı nasıl yani? Nasıl? Nasıl olur lan bu? Ramiz'e ne oldu lan? Anlat artık ne olmuş Ramiz'e? Allah Allah ya. Nasıl yalan oldu oğlum? Bura Ramiz'in evi, sizin ne işiniz var o zaman burada Ramiz burada değilse? Vallahi kızmayın bana, benim çoluğum çocuğum var. Vallahi bizi kebapçı bey yerleştirdi buraya. Al dedi, ev senin olsun dedi, oturursun dedi, çoluğun çocuğun varmış dedi. Ben de bizim karının haberi olmadan iki üç tane kara attım yani, kızmayın ne olur, çoluğum çocuğum hala var. Onlar da büyümediler. Ulan karaktersiz pezevenk vay. Söyle bakayım lan nerede Ramiz dayı? Ramiz'i nerede bulurum? Vallahi efendim kendisinin bir oto tamir yeri varmış artık. Ramiz'in yeri diyorlar efendim. Oradaymış vallahi, kızmayın bana, çoluğum çocuğum var. Ulan çoluğun çocuğun var da orospuların yanında ne işin var? Geri zekalı. Bayanlar siz de gidebilirsiniz, durmayın burada. Bak sen lan. Allah Allah abi. Demek Ramiz'in evine kebapçı çökmüş ha. O benim arkamdan gelirse döverim lan ben onu. Geliyor vallahi geliyor. Gel lan buraya, gel gel gel. Oğlum sizin artık benden haberiniz yok galiba. Olacak yakında. Kezel artık kimseden dayak yemez kolay kolay abi. Onları da göreceksiniz. beş yılın adada boşuna geçirmedi bu adam oğlum. Bildiğiniz artık çakma Erol bu yani. Green Erol bizimki. <laughs> Geliyor abi. Adada beş yıl geçirdi Green Erol. Gel bakalım. Lan dayı sen kimsin artık? Senden mi dayak yiyeceğim? Gel bakayım. Geri zekalı. Kimsin lan sen? Kimsin? Kendine gel dayı. Dayı kendine gel. Ben artık Green Erol'um dayı. Suratına suratına tekmelerim. Dua et çoluğun çocuğun var, onlara acıdım. Yoksa uyardım. Ben buradan neyle gideceğim lan abi? Ramiz'in yeriymiş. Tamam buluruz, Ramiz'in yeri nedir ki yani ya? Ben Ramiz dayıyı tanıyorsam karının kızın bol olduğu yeri açmıştır dükkanını. <laughs> Dur bakalım abi, buluruz herhalde. Arkadaşlar bir taksiye bindim. Ramiz'in yeri dedim adama. Adam biliyormuş galiba Ramiz'in yerini. Bakalım beni Ramiz'in yerine götürüyor. Birader dikkatli sür de vallahi bak adadan yeni döndüm zaten. Bu taksiye binince niye böyle bir fırfır oluyor anlamadım abi. En iyisi şöyle kamera açısını dışarıda bırakayım da sıkıntı olmasın. Kırmızı ışıklar falan geçebilirsin dedim. Sıkıntı olmasın şimdi, beklemeyelim. Ramiz'i bakalım bir görelim abi. Ramiz'i özledim ya. Ulan çoluğumdan çocuğumdan önce Ramiz'e gidiyorum abi. O çoluklu çocuklu komiseri de gördünüz yani. Vay şerefsiz vay. Burada mıymış lan Ramiz? Oo helikopter helikopter. Ramiz bu kadar zengin de önceden de artık değil herhalde abi. Kebapçıyı görüyor musunuz lan? Evine falan konmuş abi Ramiz'in. E Ramiz dayı nerede yatıyor o zaman? Allah Allah. Oğlum Ramiz dayının tapulu yeriydi lan orası. Kebapçı nasıl alır ki abi? Dur bakalım öğreneceğiz. Ulan ben beş yıl ortalıktan kayboldum, gördünüz mü abi? Neler olmuş neler. Altı üstü beş yıl ya. beş ufak yıl yani nedir? Burası mı?
Vallahi bir oto tamirciye benziyor. Evet evet oto tamirciymiş. Burası mı birader? Eyvallah sağ olasın baba. Sağ ol sağ ol. Oha içeri kadar da soktu lan. Sağ ol. Sağ ol kardeşim. Buyur kardeşim, bu da paran. Hadi görüşürüz. Hadi eyvallah. Oğlum Ramiz dayı burada mı takılıyormuş lan? Allah Allah abi. Ne olmuş lan Ramiz'e? Girelim bakalım abi. Neler oluyormuş neler bakalım. Oo, Ramiz işleri büyütmüş falan. Selam. Aa, Ramiz orada. Dur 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 abi. Ramiz dayı. Vay Ramiz dayım hiç de değişmemiş ya. Atkısıyla matkısıyla duruyor abi. Çırak yeğen, bana oradan on dört on beşi ver kardeş. Bu arabanın altını tamir etmem lazım. Ramiz dayı selamun aleyküm, ben geldim. O ne oluyor lan bir dakika. Ramiz'in el ara sıra uzuyor abi buraya. Ramiz dayı ben geldim. Ses ses. Sen kimsin kar... Aa bir dakika. Kezel yeğenim, bu sen değil misin kardeş? Selamun aleyküm ya, tövbe estağfurullah. Psikolojik ilaçlarımı almayı unuttum kardeş. Çırağı resmen Kezel diye görüyorum. Neyse yeğenim, ölünü bile görmek güzeldi kardeş. Hadi kaybol, işim var benim pezevenk. La Ramiz dayı ne diyorsun ya? Benim benim Ramiz Kezel lan. Bak canlı kanlıyım, dur sana bir sarılayım. Burada sarılamıyormuşuz Ramiz, burada sarılınca sıkıntılar oluyor. <laughs> Maalesef arkadaşlar kullanamıyormuşuz. Yani Ramiz'cim sarılmama gerek yok ama. Yani Ramiz benim, vallahi benim. Dur bak Ramiz, gördün mü? Benim Ramiz. Ke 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 Kezel. Sen misin kardeş? Ulan pezevenk, beş yıl önce seni uğurlamadık mı? Kardeş niye geri geldin yeğenim? Ya neler oldu bilmiyorsun Kezel. Çok büyük olaylar dönüyor kardeş. Haberim var Ramiz dayı, haberim var. Evinden falan olmuşsun Ramiz dayı. Geçmiş olsun. Kebapçı galiba gazı atmış ben gidince Ramiz dayı. Ne oldu anlat hele bir ya. Sorma yeğenim. Kebapçı. Artık bak öyle duygusal falan da demiyorum yani. Bildiğin şerefsizlik yaptı yeğenim. Bizi kazıkladı kardeş. Uyutuyor bizi ayakta, uyuma yani. Ferhat'la işbirliği içindeymişti kardeş. Ferhat'ın patronuymuştu kebapçı. Yani bildiğin bizi ayakta sikmiş kardeş. Uyan artık uyan. Adada da duymuştum bunları. Evet adada duydum. Orada neler oldu bir bilseniz var ya, ileride bileceksiniz. Deme be Ramiz dayı. Öyle şeyler olmuş ha. Ramiz dayı. Bu şerefsiz kebapçıya haddini bildireceğim Ramiz dayı. Artık hazırım Ramiz dayı. Söyle bakalım Ramiz dayı. Kebapçı ne işlere girişmiş başka? Şehirdeki bütün uyuşturucu ticaretini ele geçirdi yeğenim. Kardeş artık uyuşturucu karteli oldu pezevenk.
Neyse yeğenim. Bunlarla canını sıkmayayım kardeş. Bence senin gidip kızını görmen lazım ya. Çok tatlı olmuş yeğenim. Git de bir gör lan pezevenk. Tamam Ramiz dayı, ben gidip kızımı göreyim o zaman. Dursana yeğenim, adresi söylemedik daha kardeş. Gerek yok Ramiz dayı, ben adresi biliyorum. Ramiz dayı, şu araba hazırsa alayım mı ya? Vallahi arabam yok da Ramiz dayı, taksiyle gitmekten yani bıktım. Müşterinin arabası farkındayım ama geri getireceğim Ramiz. Al yeğenim, sıkıntı değil, buyur buyur. Ne müşterisi lan Kezel, o benim arabam kardeş. Tamir ediyordum. Eyvallah Ramiz dayı. E sen de geleydin ya. Neyse abi, adamın işleri var belli ki. Alıyorum Ramiz. Aldım gitti vallahi. Plakayı niye değiştirmedin lan? Ramiz ne cins adamsın ya. Neyse dayı, uğrayacağım ben sana. Görüşürüz. Uğrayacağım uğrayacağım. Mesaj atarım sana. Oğlum kızım çok büyümüş diyorlar ya. Kızımı ziyarete gideceğim abi. Kızım çok büyümüş, deli büyümüş diyorlar valla. Oğlum silah reklamı yapıyorlar lan. Ülke iyice kendinden geçmiş abi. Buyurun alın, ananızı babanızı mı vuracağınız? Hazır otomatik falan. <laughs> Reklama bak. Oğlum bildiğiniz kuzey falan da şehir dışına yerleşmiş ha. Kardeşim çocuğu da alıp kaçmış biliyor musunuz? Akıllıca olmuş lan valla. Kızmadım yani çocuğa benim intikamımı almadığı için abi. Ne diyeyim ki yani? Bunlarla uğraşana kadar kızımı büyütmüş. Helal olsun. İşte kardeş gibi kardeş ya valla. Çocuğu alıp uzaklaşmış. Ki biliyorsunuz kendisi psikopattı yani. Bıraksanız intikamımı alırdı. Bakalım ne yapıyor bizim manyak Kuzey. Buradan mı demişlerdi? Heh, burası değil mi burası? Evet evet, adres burası. Dur bakalım abi. Aa, bu hanımefendi kim lan? Allah Allah. Aa, ambulans gidiyor yine. Bu ambulans çözemedim lan, dönüp duruyor abi. Selam lan Kuzey, ne yaptın Kuzey? Kuzey ben geldim Kuzey. K k k kardeşim, sen misin bu kardeşim? Ulan sen ölmedin mi oğlum? Öl artık lan. Kız Necla gel bakayım buraya, bak baban geldi. Ba ba baban mı geldi? Necla mı? Kızın adını Necla mı koydun lan koya koya? Oğlum onca isim var. Gitmiş orospunun ismini vermiş çocuğuma ya. Kızım. Bu benim kızım mı lan? Kızım. Kızım Necla. Kızım. Allah Allah abi, bu benim kızımmış. Kızım baban geldi, sarılmayacaksın mı? Ay hoş geldin baba, evet merhaba hoş geldin. Ya dur babacım şimdi vallahi sevgilimle mesajlaşıyorum yani. Hey iyi o zaman güzel şeyler. Sevgilinle mesajlaşıyorsun, Allah belanı vermesin, evinde manita yapmış ya. Oğlum kızıma ne olmuş lan? Abi kazık kadar olmuş. Kuzey geri döndüm Kuzey. Beş yılımı adada geçirdikten sonra geri döndüm Kuzey. Sizlerleyim artık Kuzey. Hoş geldin kardeşim. Evde yatak var yani, sıkıntı yapma. Sana mı bir yer ayıramayacağız? Neyse ben de etleri burada şey yapıyordum işte. Mangal yapıyordum yani. Kardeşim benim. Nerelerdeydin lan pezevenk, hoş geldin. Neyse geç içeri bakalım, bir elini yüzünü yıka, bir şeyler yeriz. Beş yıldır kardeşi kayıp ve ölü bilinen birine göre çok normal <laughs> karşıladın. Yani abi sıkıntı yok ya. Ha tamam. Kardeşim ölümden dönmüş. Adam da alıştı artık biliyorsunuz mu? Burada mı kalıyorsunuz lan?
Oğlum bu ne lan böyle banyo tuvalet karşı karşıya. Tuvalete bok götürüyor ayrıca. Oha. Tuvalete bok götürmüyor çünkü bok orada kalmış. Bok nasıl götürsün? Buna oturup sıçıyorsunuz mu lan bir de? <laughs> Neyse abi. Ulan Kuzey. Kızımın hemen manita bulmasına şaşırmamalı. Baksanıza. Etrafı da doldurmuş. Neyse abi ya. Televizyon çalışıyor mu? Aa çalışıyormuş lan.
You come on my show, give you five percent.
Aa. İlginç. Aa. Oha. <laughs> Abi Necla çıktı lan televizyona. Necla da mı yaşıyor? Oha. Necla yaşıyormuş, bir dakika.
She was good. She, she was good. Um, all right, America's on the edge of the recliners.
Çok iyiydi diyor kız, çok iyiydi diyor. Oha. Ne oluyor lan?
I can feel the excitement. Who is gonna win that one million dollars on Fame or Shame?
Kim kazanacak? Kim kazanıyor? Oha. bir milyon dolarlık yarışma mı?
Let's go to Anita Mendoza.
Oğlum Necla nereye çıkmış lan?
Oh, okay.
Oha. Oğlum Necla yaşıyormuş lan. <laughs> Necla'nın yaşadığını da öğrendik abi. Televizyondan öğrendik. Ulan orospuyu görüyorsunuz mu? Nasıl dans ediyordu? Vay anasını satayım. Allah'ım yarabbim, yine memeler baş kaldırmış Necla'nın. Necla da yaşıyormuş abi. Bakın ben diriltmedim. Necla kendi kendine yaşıyor. Gördünüz yani. Benim yapabileceğim bir şey yok. Necla oyunda ölmedi. Ya Kuzeyciğim valla moralim bozuldu lan. Bu Necla yaşıyor muydu lan Kuzey? Oğlum ölmedi mi o kadar lan? Kafasına sıktı o. Sorma kardeşim. Herkes öldü biliyordu ama geri geldi işte. Yapacak bir şey yok. Ulan pezevenk sen kaç kere öldün geri geldin. Kız da bir kere eline geri versin, ne olacak yani? Neyse kardeşim. Gel seninle şöyle bir oturup baş başa konuşalım. Kızı görüyorsun zaten telefondan ayrılmıyor. Harbi lan Kuzey. Bu kız niye hiç telefondan ayrılmıyor lan? Oğlum hiç benim kızıma benzemiyor ya. Kuzey karıştırdın neyi mi lan çocukları markette falan? Klasik Türk dizisi hikayesi abi. Çocuklar markette karışır. Niyeyse. Yani karıştırmadın falan değil mi lan? Olur mu kardeşim? Karıştırma falan yok. Neyse yemeğimizi yiyip yatalım yani Kezelcim, hava karardı. Sabah görüşelim. Tamamdır Kuzey. Lan bir takım elbisen falan var mı la? Değiştireyim şunları Kuzey'le. Olmaz mı kardeşim? Geç içeride var. Eyvallah adamsın Kuzey. Her zaman takım elbise giymeni sevmişimdir yani. İçeride varmış abi. Takım elbise, takım elbise. Burada mı giyiniyorsun lan? Oğlum bayağı da elbise var ama takım elbise var mı bakmak lazım abi. Uyandım abi. Oğlum ne çok sigara içmeye başlamış lan Kuzey. Yakında hasta olacak. Baksanıza erotik falan dergiler almış oğlum adam. Bildiğiniz yokluktan nirvana olmuş ya. Şuna bakar mısınız? <laughs> Bayağı şey yapmış abi. Bugün Melis'i de bir ziyaret etme vakti geldi. Kuzey nasıl olmuşum lan, bak bakayım yakışıklı olmuş muyum yine? Vay kardeşim yakıyorsun yine. Ulan beş yıldır adadasın hiç mi kilo almadım pezevenk? Survivor'a giden ayı gibi olup geri geliyor, sana bak fitsin valla. E kardeşim işin sırrı böceğin kabuğunu yememekti. Böceğin kabuğunu yemesen böyle kilo almıyorsun işte. Neyse Kuzey ben Melis'i bir ziyaret edeceğim. Hakkında bilgi edinemediğim tek kişi o kaldı yani. Hepinizin hakkında bilgiler edindim. Bence gitme kardeşim. Göreceklerin karşısında pek mutlu olmayacaksındır. Niye lan, ne oldu? Oğlum bu kız hala telefonla mı oynuyor lan? Niye, ne oldu oğlum, ne oldu Melis, öldü mü lan yoksa ne oldu? Yok be kardeşim, ne ölmesi. Yani bence gitme bak, gitme oğlum, gitme lan, gitme lan, gitme diyorsam gitme yani, dinle beni bir. Ya bak Kuzey vallahi beni kıllandırmaya <laughs> başladın oğlum, ne oluyor lan?
Anlat bakayım ne oluyor? Kardeşim, Melis'i görmek istiyorsan senin eski eve git. Ramiz'de kaldığınız ilk eve git. Orada göreceksin Melis'i. Bizim ilk eve mi gideyim? Allah Allah abi ne oluyor ya? Gel kızım bir gel sarıl ya, Allah Allah. Hadi görüşürüz. Babasıyla mı sarılıyor, asker arkadaşıyla mı belli değil. Eski evde ne işi var lan bizim abi? Ne oluyor oğlum? Allah Allah. Melis'in orada ne işi var ki abi? Bak beni aldı mı bir şüphe şimdi. Ne oluyor acaba? Hakkında istihbarat edemediğim tek kişi o kaldı adada abi. Herkes hakkında bilgi verdiler. Kebapçı hakkında, Ferhat hakkında. Kimin bilgi verdiğini de ileride göreceksiniz. Böyle iyice gizemli olmaya başladı seri. Ay yani nereye gitti bu adam yine ya? İşe geç kalacağım yani, Allah Allah. Yani beş yıl geçtikten sonra ben de bu eve terfi edebildim sonunda. Artık ben F B I'ın başındaki kadın oldum, evet. Yani başının bir altı. Başın hemen altında oturuyorum. Yani baş böyle yukarıda duruyor, dik dik duruyor başı böyle. Hemen altındayım ben. Ay işte benim seksi kocam da orada yani. Yine ne konuşuyor acaba? Yani babacığım, ondan sonra dedim ki bu taşak kopmuş ulan yerine takın. Ha hayt. Öyle yani babacığım. Şimdi sevgilimle işte çocuk denemelerindeyiz. Aa bak o da geliyor babacığım. Sonunda Melis'i elde ettim yani. Merak etme babacığım, yakında çocuklarımız olacak. Ha hayt. İnşallah öyle olacak oğlum. Melis kızım, Melis kızım hoş geldin. Gel bakayım, ne yapıyorsun buraya kızım? İşe mi gidiyorsun yine? Ay evet babacım ya, işe gidiyorum yani. Babam benim, babam, kayınbabam benim yani. Sonuçta eşimin babası benim babam oluyor değil mi? Öyle bir şey olması lazım yani. Yani babacım biliyorsun F B I beklemez babacım yani. Sayende terfi aldım. Hayatım ben gidiyorum işe. Ya sana da beş yıldır bir elbise alamadık, yemin ediyorum fakir gibiyiz ya. Koskoca evlerimiz var, bir elbise alamadık sana. A neyse hayatım, merak etme. Hadi gel ben seni bırakayım yani. Ha hayt. Ulan ben de bu serideki ibne karakter oldum. Kezel ne zaman boşa çıkarsa birini ben alıyorum. Mübarek onun artıklarıyla geçiniyoruz. Ha hayt. Gel hayatım seni ofisine bırakayım. A Raşit'cim yani kendi arabamı kendim kullanırım yani, kusura bakma. Kocam da olsan kendi arabamı kendim kullanırım. Atla bakayım. Beraber gideceksek de yani ben seni bırakırım. Evet kendi arabamı böyle kırarak alıyorum. Bu tamamen zevk meselesi yani, tamam mı? Kırarak almak benim hoşuma gidiyor. Alarm ötünce zevke geliyorum. <laughs> Nasıl bir şeyse artık abi. Hayatım bugün nerelere gitmek istersin yani iş çıkışından sonra? Gerçi pek vaktim olmuyor ama. Haydi bakalım çıkalım hayatım. Aa, hayatım bir dakika ya. Gel böyle gel hayatım gel ya. Ya hayatım ben unuttum tabii ya. Nasıl unuturum ya. Bugün senin doğum günündür Raşit'ciğim. Ben sana bir hediye aldım yani. Bana hediye mi aldın? Ha hayt. Ne aldın bana bakayım? Göster bana Melis'ciğim. Benim canım karım çok düşüncelidir. Al hayatım işte hediyem burada, buyur. Aa bakayım. Bir kutu yedek taşak. Ha hay. Çok hoşuma gitti hayatım. Teşekkür ediyorum. Beni düşünmen çok ince bir davranış. Ne oluyor lan orada abi?
Bu Melis de yani Raşit'le ne alakası var? Ne oluyor ya? Ulan neler çeviriyor? Aha! Oha! Abi Raşit de öpüştü Melis. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Defalarca öpüş. Oğlum sevişiyorlar lan, çocuk yapacaklar lan. Bu kadar sık öpüşülür mü ya? Lan ne oluyor lan? Hediyeni beğenmene sevindim hayatım. Hadi gidelim atla ya. Yani ofiste beni bekliyorlar biliyorsun, çok zor oluyor. Arkaya bindi lan yavşağa bak. Sanki buranın müdürüsü. E, evet teknik olarak öylesin yani. Neyse hayatım hadi gidelim. Aa bu kim ya? Yeni komşumuz galiba. Neyse gidelim yani. Dur lan dur, arkadan dürtme oğlum, yapma. Yapma Raşit, yapma yapma, dur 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 Raşit. Raşit ofise gitmemiz lazım. Raşit. Raşit ciddi dur Raşit, arkadan dürtme Raşit. Ulan gördünüz mü abi? Ulan hayallerim yıkıldı ya. Ulan vay şerefsizler vay. Vay anasını satayım ya. Ulan Melis ne çabuk beni unuttun da gittin tek taşak Raşit'e baktın ya. Ne oluyor arkadaş? Oğlum çok kırıldım ya. Neler dönüyor neler görüyor musunuz? Neyse abi kafaya takmaya değmez yani. Bu karı kız mevzularını hiç kafanıza takmaya değmez vallahi bak. Yani dünyada bir tane kız yok ya. Dünyada bir tane erkek de yok yani. Çok takılmaya gerek yok. Yemişim Melis. Yok lan yiyemiyorum abi. Oğlum seviyordum lan ben. Lan ben onun için kendimi feda ettim lan. Lan kurşunu... Yok lan kurşunun önüne atlamadım. Kız geldi beni vurdu da. Yani ben onun için kendimi feda ettim teknik olarak ya. Orada ben kurşunların önüne atlamaya hazırdım. Ama neyse ki beni vurdu. Ya keşke Melis'i vuraymıştı. En azından iki üzülür gömerdik abi. Beş yılımı bir adada geçirdim. Siz neler yaşadığımı bilmiyorsunuz. Hala bilmiyorsunuz. İleride öğreneceksiniz. Ulan Ramiz dayıyla bir konuşayım bakalım. Neler yapabiliriz abi? Bu Melis olayını o biliyor muymuş? Ne olmuş? Bir anlatsın bana hele. Ve Ramiz dayının mekana geldik. Oha! Uçak düşüyor lan. Ha düşmüyor değil mi? İniş yapıyor pardon oğlum, doğru lan, havaalanı orada. <laughs> Uçak düşüyor dedim ben de. Aç Ramiz dayı aç. Ramiz dayı. Sinirliyim zaten, aç. Eyvallah Ramiz dayı. Of ulan of Ramiz dayı ya. Ramiz dayı sana tek bir şey soracağım Ramiz dayı. Biliyor muydun Melis durumunu? Melis durumunu mu? Melis durumu ne kardeş? Medeni durumu değil miydi o ya? Ya Ramiz ne saçmalıyorsun ya? Ben sana onu demiyorum. Melis evlendi mi ne oldu bu Raşit'te falan takılıyor yani onu diyorum. Kebapçının evden çıktı, daha doğrusu bizim eski evden. Ulan o kadar alışmışım ki abi artık bizim ev gibi gelmiyor orası. Doğru yeğen, öyle bir şey oldu yani. Kebapçı kendi oğluna ayarladı senin kızı kardeş. Ne oldu biliyor musun yeğenim? Melis bir gün internetten otel aramış. Yok internetten otel aramamış pardon kardeş. İnternetten doktor aramış. Ve bir tane yabancı doktor bulmuş. Bu doktor da Raşit'in taşakları dikip yerine koymuş yeğenim.
Ondan sonra kebapçı da bunları evlendirmiş kardeş. Böyle saçma sapan bir şey yani. Hadi lan Ramiz dayı. Oğlum iyi ki sen bulmamışsın. Kebapçı sana ne yapacaktı? Neyse Ramiz dayı. Raşit'in kocası olmayı gramla yırtmışsın yani. Ya sevdim yeğenim. Komik çocuksun kardeş. Ada seni bozmamış. Yalnız yeğenim sen bir kaslanmışsın lan, ne oldu sana? Ramiz dayı birkaç operasyonlara falan katıldım ben tabi. Ben artık deli gibi dövüşebiliyorum Ramiz dayı. Artık vücut da yerinde. Yani Ramiz dayı artık önümüzde hiçbir engel kalmadı Ramiz dayı. Eski şaşalı günlerimize dönmemiz için hiçbir engel yok Ramiz dayı. Var yeğenim. Kebapçıya on bir milyar dolar kredi borcum var kardeş. Bu nasıl bir engel? Hayır yok Ramiz dayı. Bir telefonla hallediyorum Ramiz dayı, hiç sıkıntın olmasın. Hadi lan yeğenim, o kadar kolay mı kardeş? Allah Allah ya. Ramiz dayı, hiç internetten banka kredisi ödemeyi aradın mı? Ram- Bence arama Ramiz dayı, çok saçma sapan yerler çıkıyor yani Ramiz dayı. Erotik sitelere giriyorsun sonra. Tamamdır Ramiz. Yeni kredi. Tamamdır Ramiz dayı. on bir milyar dolar silindi. Yeğenim. Silindiyse madem oradan iki karı kız da düşüyor mu kardeş? Kaç aydır yokluk çekiyorum ya. Ramiz dayı abartma istiyorsan yani. Alt üstü kredi borcunu sildik. Pezevenk değiliz lan. Neyse Ramiz dayı. Seni gördüğüme sevindim Ramiz dayı. Ee Ramiz dayı nerede kalıyorsun? Hadi gidelim ya. Gel yeğenim gel gidelim gel Kezel. Yeni evimi gör kardeş. Atla yeğenim. Arkaya oturma lan pezevenk, şoförün müyüm ben senin ya. Neyse yeğenim. Sana yeni evimi göstereceğim kardeş. Ulan Ramiz dayı ya. Sen de neler yaşamışsın yani. on bir milyar dolar ne lan? Tek tıkta ödedim abi. Tabi öyle bir gücüm var artık. Siz bilmiyorsunuz tabi. Ulan madem öyle gücün vardı beş yıl niye bir adada kaldın değil mi? Öyle de bir sıkıntı var. Neyse hepsini anlayacaksınız ileride. Ramiz dayı nereye gidiyoruz lan? Allah Allah abi. Ne oluyor lan? Ramiz beni nereye götürüyor? Karıya falan mı götürüyor acaba ya? Ramiz bir kıllandım senden Ramiz. İşte geldik yeğenim. Ben burada kalıyorum kardeş. Ramiz dayım buralarda yatıyor yeğenim. Acı lan bana pezevenk. Gel yeğenim gel. Bak ben burada kıvrılıp yatıyorum kardeş. Şu da bizim kara kız kardeş. Vallahi bak arkadaşlık ediyor bana. Nasıl lan Ramiz dayı? Sen şimdi burada mı yatıyorsun Ramiz dayı? <laughs> Oha lan abi. Ramiz dayı sokak kedisi olmuş bildiğiniz. Neyse Ramiz dayı sıkma canını. Çözeceğiz bu olayları Ramiz dayı. Sıkma canını Ramiz dayı. Çözeceğiz bak vallahi adamsın yani. Ulan Melis. Orospu Melis. Orospu Necla'dan sonra Orospu Melis dönemi başladı. Efsane Kezel geri dönüyor abi. Evet yapıyor öyle şeyler. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi gariban Ramiz burada kalıyormuş. Şöyle bu videoya bir bin like üstü atarsanız sevinirim. Ramiz dayıya ev alacağız biliyorsunuz mu? Hani lazım, like lazım. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Aha. Gel.
S A gelebilirsin, buyur kardeşim. Merhaba. Ananı bacınız. Geldi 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 orospu çocuğu geldiğince geliyor mu öyle hemen sen ya? Sen her geldiğine geliyor mu ya? Lan oğlum her diyene geliyormuş lan bu orospu çocuklar abi. Gel lan gel. Babana rahmet gel. Lan. Çekmiyor mu bu burada abi? Geliyor bu orospu çocuğu. <laughs> Taktik yaptı. İnanamıyorum abi. Taktik yaptı, gördünüz mü? Pezevengin dölü lan, taktik yaptı abi.